Alo.
Kanka kaybolduysan chat lead desin seni sağ sol diye.
Ferit 240 yönünde abi.
Minimap var mı?
<laughs> 240 yönüne dön. Evet, devam et. Aynen, kapı orada.
Minimap. Minimap solda. <laughs> Sola koyun minimap'i.
Düştü galiba abi, kaldırmaya gidelim.
<laughs>
Abi naklandı Ferit, naklandı. Leo tut, al onu. Ben koruyorum.
Koru kanka, bir dakika. Ne diyor?
Eren 330, Eren 330'da adam var.
Oğlum içeride neler oluyor lan?
Eren onu alsana.
Oğlum 330'da başka şeyler var.
Lan oradan girsen oğlum, aynı yere çıkıyor.
Telefon nasıl burada durdu lan? Ana. Arkadaşlarım hoş geldiniz, komşularım.
<laughs> Niye oradan girdiler?
Buyurun.
O ne oğlum? Nereden girdiler oraya?
Biraz ama.
<laughs>
Yere bak.
Ulan evin yarısı yok ya.
Sen komple kestirdin mi burayı?
Bitmiş abi.
Az kaldı ya.
Vay be.
Bakalım nasıl koymuş. Ulan sen böyle mi bakıyorsun ekrana?
Lan gerizekalı, masa değişecek, her şey değişecek. Buraya geçecek.
Hey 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 hey.
Hepsi buraya gelecek.
Nasıl oraya gelecek?
Ben anlatmam ki.
De anlat anlat.
Anlatmam.
Her şeyi çalacaksın değil mi amına koyayım?
Anlatmam, çalacak.
Ya anlat ya anlat.
<laughs> Yok oğlum. İşte bak buraya gelecek.
Sen chat'e burayı gösterdin mi?
Buraya mı?
Değil.
Anasını sikeyim, odanın yarısı.
Oha, sen eve ayakkabıyla mı girdin?
Arkadaşlar odanın yarısı yok.
He.
Ayakkabıyla girmiş oğlum eve.
Lan yere evin yarısı yok amına koyayım, hangi yere?
Bu adam niye o zaman çoraplı?
Ayakkabıyla girsin, bir şey olmaz.
Orospu çocuğu korona var.
Bende de çorap var. Bir şey olmaz.
Korona ayakkabıyla niye giriyor?
Evet bu arada harbiden ha.
Ne alaka koronayla abi?
Adam belki yere hapşurdu.
Çok haklı.
Yerde koronavirüsü var. Şimdi buraya
Doğru.
E salak adam koronaysa biz zaten bulaştık, aynı yerde duruyoruz.
şey yaptın, Casper gelecek.
Ben niye koronalıyım amına koyayım?
Ben niye oluyorum ama?
Sen korona.
Benimle hiçbir alakası yok.
<laughs> Bana niye sekti korona
Ne alakası benimle korona?
O siktir, bir şey diyeceğim.
ya?
Oğlum senin ayakkabının aynısından orada da var bir tane.
Harika.
Oğlum trafik kazası olmuş gibi değil mi hani?
Ya adamda da var
Allah Allah. Ama bir şey değil mi? Güzel olmuş. Şimdi bu PC'yi mi kullanıyor? Bu ne oğlum böyle?
Aynen böyle oynayacağım amına koyayım. Ya oğlum salak bir çocuk.
He şuraya döndün.
Evet.
Sen şu kamerayı şuraya bir çevirsene. Evin yarısı yok ya.
Işığı açıp göstereyim mi onu?
Chat yo, görecek ki zaten.
Görür mü?
Abi ben göstermek istemiyordum. Şimdi bana niye şey yaptınız ki?
Ne olur göster onu, çok güzel ya.
Bak bak.
İnanılmaz iyi bu. Şurası.
Arkadaşlar bir ay biter diyor, ev yok amına koyayım yarısı.
Yere bak.
<laughs>
Bak adam bak içine giriyor.
Ulan evin yarısı yok ya daha.
Niye öyle dediniz?
Evin yarısı yok değil. Orada duvar vardı. Duvarı kırdık işte.
Bayağı lan duvar nasıl var?
Kemal, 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 Kemal.
Ananı sikeyim geçemiyorum.
Kemal yukarı bak, yukarı bak,
Allah aşkına RP'lere bakar
Geçemiyorum
yukarı bak,
mısınız?
lan.
yukarı bak, yukarı bak.
Yalnız bir şey değil mi?
Tavan kırık amına koyayım.
Kemal. <laughs> Ulan ya. Çok iyi ya. RP'lere bak amına koyayım. Salak orada duvar vardı, duvarı kırdım. Ben chat'e anlattım. Chat anladı. Sen neyin RP'sini yapıyorsun ki ev yok falan. Bilmem ne.
Tamam tamam buraya yo, güzel olacak harbi diyorum ya.
Ay bana ev yok falan diyor. Benim evle taşak geçiyordu. Aynı ev sende de var amına koyayım.
Yarrak! Ne anlatıyorsun?
Doğru diyor. Doğru diyor. Benim ev daha toplu değil şu an yani.
Hayır benim evle birebir aynı. Simetrik farklı sadece.
Bir şey kalmamış bu arada.
Kemal'in evi.
Vlogları ne zaman çekiyoruz?
Vloglar sponsorluğa göre çekilecek.
Siz ne yapıyordunuz? Senin evini toparlıyordunuz.
Yo, yatıyoruz.
Ne yaptın senin ev? Durum ne?
Öyle aynı. Hiç sıvı eşyaları
Harbi.
Soğukta amına koyayım <laughs> oturuyor soğukta bir duruyor.
koydum çıktım. Bunun eve gittik, film izledik.
<laughs>
Üşendim biliyor musun?
Abi Emre doğalgazı da açmamış kullanmam diye. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bir şey diyeceğim. Yıkanacağım zaman bu adama gideceğim işte.
Abi sen yani git o kadar para kazan, doğalgazı açma ya.
Abi böyle işte böyle böyle birikiyor.
Abi her bir yıkanmasında bizi kullanacakmış. Bir gün sende, bir gün bende, bir gün Kemal'de.
Bak şimdi sen 10 gün dedim, ben 9 günü halledeceğim o işi. <laughs> Birikiyor.
Adam doğalgazını açmıyor. Kemal de 500 bin lira harcıyor bile.
Oha amına koyayım senin be.
<laughs>
Hadi sen şimdi kira olduğunu anlat.
Hadi anlat.
Hadi.
Kira mı?
Mikrofona.
Bak bana geliyor paralar, açtım ya.
Şey ne bu, kira mı?
Oh. Topluyoruz topluyoruz.
Oh.
İkinci kiraya çıktı.
Demek öyle oldu.
Yok yok. Kira arkadaşlar. Bu arada herkes satın aldınız diyor da. Onu kim söyledi?
Nasıl satın alalım oğlum?
Keşke.
Biriniz mi ağzından kaçırdı?
Ben söylemedim.
Kira arkadaşlar, öyle bir şey yok abi.
Kira abi. Ne satın alması?
Ben alamadım. Çocuklar aldı Facebook'tan dolayı. Ferit'le ben de alamadık. Bakalım. Öyle abi, onlar Facebook'ta aldılar hemen yani.
Oh be, sonunda ya. Ne güzel lens ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Ferah he.
Şu an seninki şeyle mi böyle full mü?
Ne full mü?
Oğlum ortam bak evde izlerken çok aydınlık duruyordu. Buraya gelince ben bir afalladım.
Değil mi?
Nasıl yani?
Şu Uber icadın
Ne kadar şey yapıyor. Abi o kameranın ama olayı.
bayağı iyi.
Evet.
Bir de şu gerçekten tam bir ortam ışığı veriyor. İn ışığı veriyor.
Sen şimdi bunu şöyle mi alacaksın? Onu sikerim ha. Bu ne lan?
Bana bak.
Emre'nin daha iyi kasları.
Oo amına koyayım.
Şu hareketlere bak.
Bunu komple oraya alıyorum. Buraya stand geliyor. W standı. O Oğuzhan'ın yaptığı stand.
W standı ne ya?
Çok güzel bir stand abi. Göstereyim mi?
Manyak bir şey ya. Ben de görmedim.
Bak şimdi.
W standı çocuk arkaya bizim yapmıştı ya.
Ne o vallahi bilmiyorum.
Değil mi? O değil mi?
Oğuzhan mimar.
Oğuzhan.
Ha?
WtcN yazsam çıkar herhalde.
Bu zamanında sana şey yapmıştı o mu? O mu?
Selam, ev tasarımını.
Bu öksürüyor ha habire.
Bak. Abi çok iyi.
Aga eski ev be.
Bu.
Ben de duydum.
Ferit öksürüyor habire. Onun farkında mısın?
Lan.
Ha. Şu arkadakinden.
Bu.
Güzel lan bayağı.
Bunu yaptırıyorum işte. Bu güzel olacak. Bu tamamlayacak biraz burayı.
Peki onu böyle kullanılabilir bir şey gibi mi, dekor gibi mi yaptıracaksın?
Sana bir şey diyeyim mi?
Kullanılabilir gibi bir şey. Yani oraya ödüller falan gelecek bayağı.
Ben depoya Ferit, ben depoya ondan attım bir tane fazladan.
Ha, içini dolduracağım.
Hayır, seninkine baktım.
Onun üstüne yaptırsana.
Seninki onun gibi değil.
Ha, olmaz mı?
Seninki inişli çıkıştı böyle. Çok şey.
Aynen. Evet, bir öksürüyor, fark ettiniz mi?
Var var bir öksürük var.
Aynen o ben de var var.
2-3 kere.
Abi öksürebilir insanlar. Ne ateşim var ne bir şeyim var yani. Hiçbir şeyim yok belirtileriyle alakalı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yankı az ha bu kadar boş olmasına rağmen.
İnşallah olmam.
Niye öyle?
Yo var. Var bayağı renk.
Baksana.
Yok abi diğer ev.
Çok yok lan.
Var ama.
Yani çok yok da var gene.
Çok yok.
Bak mesela ben interneti oradan alıyorum Kemal. Burada yok internet.
Ben internet sistemimi kendim çözdüm tamamen.
Sen kendin çözmedin kardeşim.
Ben kendim çözdüm, benim internetimi oynattırmayın bak.
Abi yaptığı şey, çözdüm dediği şey.
Bugün bu arada iki tane herif çalışıyordu bütün başına.
Ben bilmem.
Nasıl kendini çözdün?
Adamlarınki bozulmuş ama benim suçum değil o.
Üstte 4 kablo var, altta 4 kablo var. Kabloları çıkartıp yerlerini değiştiriyor. Bu çözdüm dediği şey.
Tamam, o sistemi ben yapmadım. Onu anlatayım yani baştan. Ben herhangi adam diyor ki ben
Ne sistemi? Adamın sistemi çökertmişsin.
Benim internetim var.
bir sistem çökertmedim.
Benim internetimi de ellemeyin yani.
Ben seninkini kullanıyorum. Ben bayağı bedava.
Nasıl amına
Arkadaşlar.
Ben bayağı bedava yaşıyorum.
koyayım benimkini kullanıyor?
Seninkini kullanıyorum.
Bana bak, Süper Online'ı çağırdığınız zaman o Süper Online elektrik odasına inecek ya.
Tamam. Hı.
Şunu söyleyin. Diğer daireleri etkilemeyecek şekilde lütfen şu kabloları bilin falan deyin.
Tamam ben şey dedim, port açtıralım dedim direkt.
Tamam.
Fazla eklettirmeyelim.
Ha, fazla port açtırıyor.
Hı.
Nice.
Adam dedi ki evin akıllı ev, şu portları şuradan değiştirme. Ben de kendim 1000 megabit internetimi almak istediğim için kendi portumu taktım. Adamın da sistemine yüklenme olmuş. Ondan dolayı çöktü.
Evet.
Bu da benim suçum değil. Adam binlik mesela ayarlasaymış. Evde o kadar akıllı olmasaymış mesela.
Çok masum anlatıyor.
<laughs> Adamın modem yanmış değil mi? 1000 verince böyle.
Ben bilmiyorum.
Hayır biz bir de niye aramıyoruz Kemal senin yüzünden?
Neyi?
Bizi bildiğin arayamıyorlar.
Orospu şimdiye kadar evden arıyordun değil mi şey güvenliği?
Beni arıyorlar. Benim çalışıyor oğlum.
Abi herif dün neyi denedi biliyor musun? Diyafon var ya. Oradan benim evi aramayı denedi. Oğlum aramızda 1 metre var. Bak kapıların arası 1 metre ya.
Bu arada aranıyor.
Lan tamam da oğlum akıllı ev aranması
Heh.
Bir şey diyeceğim,
E tamam da
lazım normal.
mantık bu ne oğlum?
beni arayıp ne yapacaksın abi?
Oğlum bu ne var? Bu ne diye var bu?
Tamam oğlum tamam da
Onun şey gibi sistemi çözüp rahatsız edeyim.
Yo, o beni sürekli darlayacak.
Evet.
O beni <laughs> sürekli haberi olacak benimle.
Bu arada arayacak böyle Ferit ne yapıyor?
şu an buradan nasıl? Bir de o kameralı ya öyle. Ben görüntülü konuşuyorum oğlum, ben görüntülü.
<laughs>
Habire öne veriyorum şöyle eğiliyorum bir de. Bak şurama geliyor chat, şöyle yapıyorum. Gönderin tabi falan yapıyorum.
<laughs> Yollar.
Adam beni görüyor mu onu tam çözemedim.
Görmüyor oğlum.
Görmüyor mu?
Yok.
Lan kamera yok oğlum orada.
Aman oğlum ben adamı görüyorum.
Sen onu görüyorsun, o seni görmüyor.
Aa, sen o adamı görüyorsun.
Ben de karşılıklı konuşuyoruz, eğiliyorum amına koyayım.
Yok. Kamera yok orada.
Ne bileyim o görüyor gibi konuşuyor.
Abi Doğan Kabak ile video işi yaptı sanırım bir sürelik. Ev hediyesi olarak da say bunu biliyorsun, para yok. Rapidsa. Evet abi bu pazar çekecektik normalde Doğan abiyle. Ama korona morona sıkıntı. Cahil diyorlar. Kime diyorlar?
Kemal'e kameraya bakıyormuş.
Ulan.
Aman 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 ki kira ne kadar söylemeyeceksin kesin. Sen en iyisi aidat ne kadar onu. Abi bunları söylemeyeceğiz yani.
Kemal.
Ya oğlum bir siktirin gidin bak normal ben daha ileri teknoloji bir şey söyleyeceğim.
Kemal Şükrü olayını açıklar mısın?
Şükrü olayı 20 bin dolar kazandı o mu?
Şükrü olayım.
Oha.
Adam
O güzel olaymış bu arada.
Ya 10 bin kazandı da.
Güzel olay.
ha 10 bin, niye bir 10 bin daha almış?
Ya neden bizle gelmedi ya? Onu söylüyor.
He. Daha yeni çıktı Şükrü eve.
Evet.
Sonra bir de sorduk.
Yeni ev değiştirdi.
Yani onun daha sözleşmesi devam ediyor. Sözleşme de bitirebilirdi. Birkaç ay falan, kaç ay? 6 ay sonra mı bitti?
Seneye getiririz onu ya.
Ha, o da dedi ki ben 6-7 ay sonra kendim gelirim zaten. Siz bir yerleşin falan. Bir de Şükrü'yü biliyorsunuz. Üşengeç zaten adam yeni ev taşıdı. Şimdi bir ev daha taşımak istemedi yani.
Aynen. <coughs> İki yayını ağzından kaçırır zaten. Kaçırmaz kaçırmaz.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Çöktü
Neyi lan?
Ne olsun kardeşim, Allah Allah.
ama.
Neyi lan neyi?
Abi karantinada vallahi dün de böyleydik. Dün de toplandık, film falan izledik yani.
Bunlar yattı.
Bir şey yapmıyoruz biz de.
Bunlar yattı abi.
Filme
Onu da
Ya bizim...
başladık, 10.
söyle de.
dakikasında Kemaller uyudu.
Evet.
Ben Instagram'da geziyordum. Bizim bir tık riskli aslında. Çünkü eve çok kişi girip çıkıyor ya şu an. Ya bir de ne oluyor bilmiyoruz da şu an.
Şey sıkıntı. Hepimiz aynı anda taşındık ya.
Evet, en riskli biziz aslında harbiden.
Sürekli bir şey oluyor.
Ya sürekli mobilya taşıyanlar geliyor, bilmem ne işte. Avizeciler geliyor.
Kötü bir zamana denk geldi ha.
Sürekli bir şeyler geliyor. Bizim için çok kötü oldu.
Bayağı kötü.
Vallahi 2 saatte bir falan ben ellerimi yıkıyorum ya.
Biz bunu planını yaptığımızda ama hiç yoktu böyle bir şey.
Benim şey vardı işte, TV'dir şudur budur, onlar gelecekti. Şu an gelemiyor yani. Tüm şey falan kapanmış.
Şu an iptal mi o senin?
Ha, iptal şu an.
İnternet hızı 1000 megabit.
Sen ne kadar rahat oturdun öyle ya.
Çok rahat oğlum ya.
Ulan bu adamın setup'ı ayrı bir hoşuma gidiyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz şey yapsaydık daha iyi olmaz mıydı lan?
Ne?
Şu an aklıma geldi. 1000'e 1000 simetrikler var ya. Veya işte 10.000 lira ama 4 daireyiz.
10.000 lira. Tamam 4.000 ödüyoruz şu an. 6.000 daha vereceğiz.
2500 lira ödeyeceğiz kişi başı. 2500, 2500.
<laughs> Bu nasıl bir mantık abi?
<laughs> Bir matematiğini yap gözünü seveyim abi.
Doğru. Ama 1000'e 1000 düşünsene.
Ama 10.000 lira veriyoruz.
Tamam da 1000 yani 1000 megabit upload'la bir şey yapamıyorsun ki.
Ne yapacağım? Mesela ne yapacağım? 100.000 bitrate vereceğim.
Şu an ben 1000 veriyorum bu arada. Aylık.
Ben de 1000 veriyorum.
Ben de bir veriyorum.
Tamam hepimiz 1000 veriyoruz.
Tamam, 1000 daha koymaz sana.
Sizin ben yalanınızı
<laughs>
1500 daha mı koyacağız?
sikeyim.
1000 veriyoruz oğlum.
Ama 1000'e 1000.
Ben sizin yalanınızı sikeyim diyorum.
Niye?
1000 veremiyorsun Twitch'te.
Ya aptal mısın oğlum,
Dedi
Oğlum sen
para olarak.
bu ya.
neredesin amına koyayım? Biz neredeyiz?
Para olarak bin veriyorum, para olarak.
TL TL.
1000 lira? He.
Para olarak bin veriyorum.
1000 lira ödüyoruz. Doğru diyor. 4-6 bin oradan şey oluyor Ferit.
Buradan bütün internet sağlayıcılarına sesleniyoruz. Biz 4 arkadaşız, 4 yayıncıyız.
Seslen.
Influence değerimiz çok yüksek. Lütfen bize sponsor olun.
Türknet arıyor abi, bir dakika.
Cevap ver. Alo. Tamam gelsin. Cam kabloymuş.
Tamam. İnşallah.
İnşallah.
Amin.
Ferit yakayım mı abi, ben şey oldum.
Efendim.
Sana kendime değil.
Elinde var ya. İnşallah abi. Öyle bir şey olursa gerçekten çok iyi olur.
Adam tespih çeker gibi sigara içiyor.
Yani ben Süper Online'ın niye bize sponsor olmadığını alınıyorum artık.
Ama bir şey diyeceğim.
Ben onu
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Güceniyorum eğer.
anladım. Oğlum adamlar geçen...
Bir şey fark ettiniz mi ama en sonunda? Arkadaşlık seviyesini bir tık daha ileri
Ya bir siktir git.
<laughs>
taşıdık gibi geldi bana.
Yeter artık, siktir git. En son bunu söylediğimde Boss Life'la Kapadokya'ya gittik.
Keşke Şükrü gelseydi ya.
Bir daha basay yapamadım.
Daha yemin ediyorum Boss Life yok.
No.
Mail at abi Cenk.
Ama gerçekten bir tık daha ilerideyiz gibi yani.
Eyvallah Vic Reigns, teşekkür ederim. 40. ayın kutlu olsun.
Mesela Jrokez'un yerine Şükrü olsaydı daha mı iyi olurdu acaba?
Bir tık ya.
Oğlum Kemal kamerada neden çok bebek çıkıyor?
Bence daha iyi olurdu Şükrü abi.
Ne?
Ne çıkıyor?
Sen kamerada niye çok bebeksi çıkıyor? Böyle değilsin o.
Bebeksiyim amına koyayım.
Oğlum onun derisi bebeksi zaten normal.
Baksana bir ama abi. Böyle değil ya.
Yo onun derisi iyi ya.
Oğlum ben kendimi az önce bir uygulamada tarattım.
Pürüzsüz.
%75 İsviçreli çıktım lan.
Sen yalanını sikeyim.
Vallahi diyorum.
Kalan %30 ne?
Kenan kaç çıktı
Adıyaman.
<laughs> Bölük yayla.
lan?
Senin subs neden çıkmıyor? Çıktı abi senin subs.
Hakikaten çok baby bir şey çıkıyor.
Gözde Arven Smurf'in de sublık hediye ettiğiniz için çok teşekkürler.
Helal olsun.
Cat Lovers, Cam Ustad. Abi benim için zombi söyler misin?
Yoklukta gider.
Şu an bu yankıda. Korona.
In your hand. Vallahi güzel ha, bak buraya.
Var İngilizcem var. Yapıştır, devam et.
In your hand, zombie, zombie, zombie,
İki komşu biziz.
FQ 25. Ben bir şey söyleyeceğim. Oradan direkt beni şu an canlı izleyebilirler ha.
Ne yapıyorsun lan?
Değil mi?
Aa evet lan direkt.
Ora
Doğru bu arada.
Buraları
Direkt
komple bir ev mi?
kapattık.
baya baksa bam diye görür.
Ora komple bir ev değil mi?
Akıllı ev bu arada.
Evet.
Perdeler kapan.
Bu direkt komple birinin.
Çok güzel lan şu.
Oha, bu tamamen birinin mi?
Ha.
Oğlum baksana.
Oğlum biz de adamı görüyoruz. O siktir, adam bize bakıyor amına
Tavana ne asmış amına koyayım?
Ne asmış amına koyayım.
koyayım.
Oğlum biz el kol yapıyoruz ama
Vay.
Aa, el kol yapıyoruz,
insanlar falan
Aynen oğlum adam.
kadın köpek yürütüyor bize bakıyor.
Yo ben de ona el salladım.
Salak aşağıdan tanıtıyor.
Odaya salladı oğlum.
Yapma yapma. Yapma oğlum, görüyorlar. Bizi daha net görüyorlar.
Tamam oğlum, ben de onun farkındayım işte.
Biz daha net ama loş bir ortamdayız.
Allah attıracaklar siteden amına koyayım.
Belki biz onu daha net görüyor olabiliriz.
Yeni ev hayırlı olsun. 14K'ya PC aldım. CSGO'ya girerken oyun kapanıyor. Böyle PC'nin anasını sikeyim demiş. Teşekkür ederim abi 25 lira bağışın için. Eyvallah.
Ne?
Benim de valla PC pahalı ama crash yiyorum. Kod oynayamıyorum abi.
Nasıl yani abi kodda crashliyorsun ya?
Vallahi kodda crash yiyorum.
Peki benim kalkışı gördün mü?
<laughs> Gördüm, çok atletik.
Bir şey diyeceğim.
Ya.
Odada yürüyorum. İçeri yukarı doğru çıkıyorum. Her köşede bir tane kupa var. Sen var ya gerçekten yıllarını vermişsin bu işe.
Ablam koydu onu. Şov yapmak için.
Sene helal olsun ama.
Oğlum biz nereden çıkıyoruz ama ben birinci kattayım.
Eyvallah.
Oğlum bir de oyunların hepsi var ya chat şey böyle. Biri Fortnite diyor, diğeri LoL diyor, diğeri bilmem ne diyor. Böyle oyun oyun yani bir de.
Eray'ı getirin buraya. Eray niye gelmedi?
Söyledik taşımadılar.
Biz söyledik.
Eray'ı da şu kulübe yaptıracaksın ya sen.
Biz söyledik abi.
Elsa'ya.
El sana.
Ha ona komşu villa.
Ona Ali istedi de.
Villa kulübe.
Canlı vlog. Abi o canlı vlog işi nasıl yapacağım? Kablo bağlı oğlum kameraya. Öyle gitmez ki, wireless sanki kamera.
Ulan koskoca Big Boss'a havadan yayın açtık amına koyayım. Bu chat bunu yer mi?
<laughs> Doğru.
Yani şimdi diyorsun ki kamerada şey var.
Abi uğraşamam yani şu an. Olur da uğraşamam.
<laughs> Dürüstlük.
Ya <laughs> şimdi dürüstlük bu.
Tamam, dürüstlüğü şu an oldu.
Tamam işte şimdi.
Tamam, bu daha mantıklı.
Aynen, bu arada YouTube'a atarız öyle bir şey zaten. Yayını olmaz.
Öyle bir şey 50.000 artı KDV.
<laughs>
<laughs>
Krento 17 aydır. Hepiniz aynı eve mi çıktınız abi? Ben biraz geri kaldım. Hayır. Az önce anlattım be kral.
Sen paint açık mı abi senin orada?
Evet.
Sen bir
<laughs>
Paint aç abi
şey diyeceğim. O paint'i
Yok kapattım ya.
de.
kuş uçuşu amına koyayım nasıl? Sen söyle.
Kuş uçuşu.
Heh.
Kuş bakışı.
Kuş bakışı çizmedin ya.
Kuş uçuşu ne ya?
Kuş uçuşu
Söyleyemedim zaten. Sen onu öyle çizmedin ya, benim içime dert oldu.
45 yaşında. 45 yaşında pezevenk hala kroki inceliyor. Amına koyayım 3D şeyi var zaten, onu niye açmadın?
Ya siktir. Neyi var abi?
3D sitede şeyi var.
Onu mu göstersin şimdi?
Evet onu göstermiyorum. Mr. Ref 22. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah.
Artık muzarların önünde kalkamıyorum.
Emre Ferit'e Ahmet Kural'ın Sıla'ya bakışı gibi bakıyor.
Ben seviyorum Ferit.
Harbi mi diyorsun lan? Biz eski arkadaşız ama Emre'yle.
Vallahi seviyorum. T 2012-2011 falan ilk tanışmamız.
Daha bu veletler yoktu.
Kime diyor?
Sana dedi galiba.
Casper uyuyor abi, siklemiyor. Şu Casper'ı bir dürtükleyin ya.
Casper yok ki.
Lan nerede Casper?
Casper nerede amına
He, kapı açık kaldı ben.
Oğlum salak mısınız siz?
Allah'tan ay ben dışarıda kalmış.
Burada burada kral
Oğlum niye?
Arkadaşlar Instagram He.
burada, tamam. Tamam kral burada. Bir dakika, otomatik sansür, otomatik sansür.
Casper'ı niye avladınız?
Oğlum ben dışarıda diye ne bileyim.
Şeyi görüyor musun? Sansürü görüyor musun?
Bu arada
Oğlum o sıçmış işemişse amınıza koydum, siz temizleyeceksiniz ya.
Ne? Bir dakika bir dakika.
Sana diyorum.
Nasıl yani sıçmış?
bu herhalde ne yürek mi yedi bugün, ben anlamadım.
Kim?
Ferit.
Niye?
Ferit geldi sandım lan.
Korktun mu?
Oğlum bir caz yapıyor bir artist.
Otur bakayım nasıl Ferit oluyor.
Oğlum ben Ferit olayım mı?
Ferit olsana direkt. Ama direkt Ferit ol. Müzisyen olma. Ferit olarak.
Ya bu ne abi ya?
Al Casper'ı.
Clown Fiesta ya.
Casper'ı al.
<laughs> Ne oldu lan?
Hadi yap.
<laughs> Nasıl gülüyor ama? Bir dakika bir tane gülsene be.
Ya nasıl güleyim şimdi amına koyayım?
Ama öyle söyleyince de olmuyor mu?
Hayatta gülemem öyle. Hadi benim CS oynayışım gibi otur hadi.
Abi Clown Fiesta ya. Ama ben öyle yapamam ki.
Hadi otur otur.
Bak sen böyle kullanıyorsun ya. Bak Ferit'in şeyi yapacağım arkadaşlar.
Sen bilekten mi oynuyorsun?
Bak mouse tutuşu bu. Benimki nasıl biliyor musun? Böyle amına koyayım. 360 dönüyorum şöyle yaptım mı?
O yüzden öndeki adamı vuramıyor.
Ya he, daha rahat.
Hadi gel vs Pool Day.
Ya hadi. Bu değil ne lan?
İşte Casper.
Vallahi Casper abi kusura bakma ya. Seni dışarıda bıraktık ama.
İşte Casper. Tıraş ettirdim aynen Casper'ı. Komple gitti tüyler.
Bu arada sabah konuştuğumuz bir hikaye vardı Ferit, hatırlıyor musun?
Oğlum kesin
Bak bak deriye bak. Ne?
Can sıkıntısı konusu.
osurdu herhalde yine ya.
Can sıkıntısı.
Monitör kırılmış.
Kimin?
Benim.
Hadi be.
Vallahi. Büyük olan.
Okan abi ne diyor biliyor musun? Bir tane kırıldıysa iki tane daha kırman lazım ki iyicene gitsin.
Anasını ama
Komple.
Yine iki monitör
Ama
komple
mü?
<laughs> ben de çay bardağı kırıldığı için iki tane daha kırdım.
basayım. Monitörü ne yapayım abi? Vallahi kırmış, çok üzüldüm.
Anneme dedim, annem gerek yok dedi. Ben okuyup üfledim dedi. Hop shield'ı bastık eve yani. Bir okuyup üflemeye.
Oğlum bende hiçbir şey olmadı lan. Bir duvar söküldü.
Görüyor musun?
Bak yapma işte, jinxleme ya.
Ha.
Böyle yoğuruyorum ben bunu böyle.
O bakışım o bakıştı.
Böyle böyle.
Yapma.
Böyle böyle böyle.
Niye?
Oğlum de nazar değer.
Böyle böyle. Kemal'in taklidi. Ne var bakayım? Sen zaten bir Forza'da bir taklit yapmışsın.
Ona sen niye yo bu değil? Ha bu çok güzel.
Ha.
Bu çok güzel, bunu izledim.
Bu birebir sen bu arada.
Hashtag
Gelişir abi gelişir. Buyurun buyurun buyurun. Öyle. <laughs> Niye öyle yapıyorsun sen?
Buyurun chat.
Çünkü o zaman bak niye biliyor musun? O benim seri halim bu. Mesela dinledim, duydum.
Seri halin.
Dinledim. Yoksa bitmiyor ya şeyler.
Hı.
Neydi onun adı? Linkler. Böyle şak şak şak. Buyurun buyurun buyurun. Şey gibi, esnaf gibi. Buyurun buyurun buyurun.
O linkleri atma ihtiyacı hissediyorsun değil mi? Ayıp olur diyorsun.
Hem ayıp olur. Bir de o...
Mesela kötü şarkı da olsa atıyor musun chat'e?
Atıyorum.
Parayla yani linkinin reklamını yapıyorsun.
Yo onun için atmıyorum ki, insanlar istiyor.
Hayır.
Onlar link at diyorlardı hep önceden ya.
Ben iyiyim şu an.
Bir kişi falan diyor insanları.
Yo yo, benim tüm chat burada mı? Varsa buradan bir söylesenize. Harbi hep link at diyorlar. Her şeyin linkini at diyorlar.
Hayır abi, bu adam sana 3 lira attığı için sen o chat'e atıyorsun linki. Yanlış mıyım Emre?
Ulan 3 aydır adam vallahi ondan değil.
Samimi olalım abi şimdi.
Konuş abi artık burada ne konuşulacaksa konuşulsun yani.
Abi link at diyor adam.
Tamam o zaman bundan sonra linkinin paylaşılmasını isteyen arkadaşlar Kemal'e Instagram DM'den atsın. Kemal hepsini yayınlarda paylaşacak arkadaşlar.
Zaten vallahi billahi yapıyorum.
Aynen.
Ulan vallahi yapıyorum bak ya.
Tamam. Tamam bakacağım DM'ne.
Ulan kaç tane bak kaç tane örneği vardır lan.
Bakacağım DM'ne.
Bir konuşun chat lan.
Oğlum o linkleri yağarlar lan.
Oğlum bir konuşun, kaç tane örneği vardır öyle lan.
Abi. Abi röh.
Oğlum bir şey diyeceğim, senin evin soğuk mu? Soğuk Kemal.
Bak bu ev ne kadar sıcak. Çalışıyor mu şuna
Burası güzel.
Sen niye montla gidiyorsun?
baksana. PT'ye bak bakayım.
Burası çok iyi bu arada.
Burası bayağı iyi.
Burası çok iyi. Hatta kutu yanıyor.
Soğuk ama bizde kapı açıktı
O
Bayağı iyi yani.
ondan.
kutuyu çeksene harbi.
Kutulu.
Kışı yanar yani burası zaten.
Ulan kaç tane böyle yaptık lan. Kaç kişinin linki, kaç kişinin böyle var ya.
Ertuğrul 44. ayın kutlu olsun. Eyvallah abi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Covid ananı sikeyim demiş. Eyvallah baba. Ghost Crystal 25 100 bit. Önümüzdeki Big Boss Life projesi ne zaman olur ve kimler olur ve Kemal'de harbi tip var bu arada.
Kemal'in yoklukta gideri var yani.
Evet Kemal anlat Big Boss Life'ın
Arkadaşlar diğer Big Boss Life proje. Gerçek anlatayım mı? Bak anlatayım.
anlat, gerçek anlat. Neyi anlatıyorsun oğlum ya? Hayır hayır anlat. Geliyor abi çok yakında.
Bak bu hareketten anlayın.
Yo arkadaşlar şöyle şimdi yalandan bak sallıyorum. Şimdi Ali Biçim'le Mesut Can Tomay anladı onlar. Öyle bir şey yok. Şimdi öyle bir şey olursa da <laughs> güzel de olur bazı ama bazı projeler var.
Güzel olur.
Bu projeler mesela bir tanesini anlatayım mı?
Anlatma. Anlatma abi.
Bir şeye o zaman heyecanı. Fragman çıkınca onu paylaşalım hep birlikte.
Fragman.
Fragman çektik ya amına koyayım.
Hassiktir Philips.
Fragman değil o ama onu da demo.
Ne o? Hayır hayır şeye çektik ya.
Ya anlattıracağım bana şimdi siz artık. Abi gelecek yakında.
Demo çektik o ayrı da.
Vallahi Okan abi sikecek belamı ha.
Kim?
Yapma oğlum.
Sen çekiniyorsun oğlum adamı.
<laughs>
Ben ne diyorum biliyor musun? Orti. Ben öyle sesleniyorum. Orti. Ya o bir şey diyeceğim. O şey çıkacak arkadaşlar. Az kaldı zaten. Şu olaylar bitsin. Bir sürü şey var.
Bak bak. Feels Badman, Monkas.
Okan abi anlattı.
Oo! Ne yapıyorsun?
Ama bugün ne darladılar Casper'ı be Salih'i.
Casper Koronas. İyi misin oğlum?
Köpeklere bir şey olmuyormuş bu arada ha.
Şu an boğazını dayadı ya buraya.
Geçmiyormuş. Onunu satayım.
Abi.
Kendi dayanıyor ha.
Talfat, evleriniz hayırlı olsun Ferit, Kemal, Emre, Oğuz demiş.
Böyle işte.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, teşekkürler abi.
Eyvallah. Hadi gidelim biz ya, adam yayın yapsın.
Gidelim. Sen ne yapacaksın bugün?
CS oynayacağım.
Oho, gece sesi.
<laughs> Aynen öyle.
Harbi CS mi atacaksın?
Hadi.
Sen niye
Ne atayım?
Ne oldu?
kusuyorsun?
Hayır.
<laughs> Ne atayım? NBA mi oynayalım burada buna koyayım?
Hassiktir.
Neyse onu şey yaparız ya, sonra atarız.
Ne?
Bugün dedim şey mi yapsak da sonra
Ne isteyeceğim?
Gene bir projeyi açıklayacak amına koyayım.
birlikte.
Neyi lan?
Benim şu talk show'u açıklayayım mı?
Diyor.
Şaka lan şaka, yalan. Şu an salladım mesela.
Yalan siktir.
Sen böyle tepki verirsen gerçek diye şey yaparlar ha.
Oğlum sen gerçek gibi şey yaptın ya.
Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum ya. Gerçekten o durumdayım. Manyak Bet 43 aydır. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah cansın bir tanesi. Eyvallah.
Risk diyorlar lan, risk risk risk.
Pezevenk adres bilmeyen mermi gibi.
Sen bilgisayarı bile kurmadın oğlum.
Kim?
Kurdun mu bilgisayarını?
Ben her şeyi hallettim de daha ben yayın mayın açmayacağım daha.
<laughs>
<laughs> Chat bir durun be, vallahi çok yorulduk.
Aynen aynen.
Onlar benden 2-3 gün önce şey yaptılar.
Bir süre salın bizi. Zaten beraber bir sürü şey yapacağız abi.
Birkaç güne birlikte açarız.
Yan yanayız. Hiçbir şey yapmıyoruz değil mi beraber ama <laughs> taşınmışız yan yana ama.
Bak bir şey değil mi? İlk yayında şey yapalım.
Ne?
CS.
Hogwarts yaptık ya.
Evet
Geriz mod.
O ayarlı mı?
aynen onu yapalım.
Çağrı ayarlıyordu.
Ayarlı. Ben de ayarlı. Sen Ayarlayacağım.
Tamam, hep birlikte mesela Hogwarts RP'ye gireriz.
Olur.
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 Erdemli 5 lira. Erdemli'de Sedir Pastanesi'ne gidip iki kız kesmek için konser kovalayan azimli Apache Kemal.
Oo.
Helal lan sana, çok çabaladın ama sonunda zafere ulaştın demiş.
Oo kardeşim bu
Hedef ben miyim Tayfun?
Sen kız kesmek için mi gidiyordun konserlere?
arada hayır, Sedir Patisserinin yanındaki patisserisinin
Pats.
Hadi seri.
He.
yanındaki oto yıkama ve araç alım satım bize aitti. Fulkar adı, görüyor musun? Fulkar parlak oto aksesuar.
Vay.
Ondan dolayı sürekli orada oluyordum. Oradan genelde babamdan bir tane Audi A4 dilenip verdikten sonra da kaçmacalar falan gibi şey için bekliyordum.
Abi ayakta kaldılar çünkü yok. Yani oturacak şey yok. Bir şey yok.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Zaten onlar da gidiyorlardı.
Bir şey diyeceğim.
Gideceğiz abi, biz de gideceğiz.
Bu donate bar geliyor konuşması değil miydi tam?
Burhanettin Özkara. Abi Kemal en az 10.000 tane link atmıştır chat'e, doğru söylüyor.
Bak gördün mü?
Tamam, helal olsun abi.
İşte.
Ne diyeyim ki?
Ben harbi gidelim hadi ya.
Hadi gidelim ya.
Değişik bir yayıncı.
Tamam biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Yolu biliyorsunuz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Üst kapı açık mı senin?
Ya abi.
Ya salak salak, oraya kapalı. Çıkma üst kapıdan.
Bir şey diyeceğim. Çıksak geri giremiyoruz ki zaten.
Hayır, ben orayı kapattırdım komple.
Otokilit, otokilit.
Sesini yükseltme orada.
Ben ya siktiri sikerim ben ha.
Sesini yükseltme. Hadi sesini yükseltme. Hadi.
Saldır oğlum pitbull saldır.
En ufak bir ses de var ya. Oklavayla ha.
Kemal'in dudağa yapışman yok mu? Niye abi? Kes buraya. Evet, neredeydik? Kaçırdığım var mı? Kabin memuru 22, Mambo Forever 11, Enis, haberli olsun ki bana pantolonumda leke var sanki, tam göremedim, bir bakın bence. Gitti, umurumda değil. White Hunt 33, Blue Shoot TR 17, Sukramon Homo 14, T Cihangir 6, Emre Türkmen 52 20, Zeus Bless diyor, hoş geldin. Miko Bey 21. Devam ki Juno fena bir player değil mi? Paralı Burjuva 2 aydır. Laşinya 2 aydır. Kıtsın 16 aydır. Toru Gaone 7 aydır. Can Bulut 3 lira. Çok teşekkürler abi. Çizimlerine gelince iç mimar olacak adamlığın yayıncı oldun. Aynen öyle kral. Bu arada mimarisi tamamen bana ait evin. Ev bitince göstereceğim size. Ne oldu? <clears throat> 17.500. Abi o bizim normal izleyicimiz. Chat biliyorsunuz ya. Ben günlük sabah kahvaltıda 17.000 izleniyorum. Dur geliyorum şişe. Kesme. Kesme. Kesme.